Herkese merhabalar. Bugün özellikle TÜBİTAK desteklerinden, ARGE desteklerinden bahsetmek istiyorum. Olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. bin beş yüz bir, bin beş yüz yedi TÜBİTAK destekleri her yerde okuyoruz, duyuyoruz. Nedir? Beni e, izleyen kişiler bilir. Ben biraz daha sonuç odaklı, kısa, net anlatmaya çalışırım. E, TÜBİTAK projesini vergi levhası olan herkes yazabilir. Peki ne projesi olmalı? Bir kere yenilikçi, farklı ve ARGE niteliğinde proje olmalı. Yazılacak projelerde girişimcilere birinci vereceğim taktik TÜBİTAK'ın iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş ARGE desteklenen projeler kitapçığını okumaları. Orada zaten yazıyor. Yapay zekayı, teknolojiyi, sağlığı, çevreyi destekliyorum. Alt yüz otuz yedi sayfalık bir e, neleri destekliyorum kitapçığından bahsediyorum. Bu videonun altına da koyacağım. Dolayısıyla TÜBİTAK destekleri bin beş yüz yedi bin beş yüz bir, bir tanesi birinden daha kolay. E, iki milyon dört yüz T L ile on iki milyon T L arasındaki desteklerdir. Daha önce yapılmamış olması gerekir. Zaten anlam itibariyle benim bir projem var. Bu yenilikçi bir proje. Sen de bunu destekle. Bunun personelini, e, bilimsel görüşünü, belgelendirmesini, teknik analizlerini, prototipini destekle deniyor sisteme. O yüzden bir proje yazılıyor. Ve bu proje TÜBİTAK'ın resmi sitesine dijital olarak başvuruluyor. Burada iki üç farklı bilimsel hakem, genelde üniversite hocaları oluyor, bunlara atanıyor ve altmış puanın üstünde bir puan alırsanız başarı listesine giriyorsunuz. Harcamalarınızı yaptıktan sonra tıpkı hatırlayalım KOSGEB'de olduğu gibi belli bir ödeme döneminde altı ay sonra sisteme dekontunuzu yüklüyorsunuz ve ödemenizi alıyorsunuz. Yani TÜBİTAK bin beş yüz yedi desteği iki milyon dört yüz T L bandında bir destektir. Daha önce yapılmamış yenilikçi ARGE niteliği taşıyan projelerin olması istenmektedir. Her firma başvurabilir. Berbersiniz, bununla ilgili bir proje yazarsınız, başvurabilirsiniz. E, yapay zeka ile uğraşan bir bilişim firmasısınız, başvurabilirsiniz. E, demir üreticisisiniz, başvurabilirsiniz. Vergi levhasında noksanlık aramaz. Projenin yenilikçi ve iyi olmasını arar. Tabii ki proje nasıl yazılır? Korkarım herkes TÜBİTAK'ın kabul edeceği şekilde kurumsal akademik literatürlere sahip proje yazmakta zorlanabilir. Bu çok normal. Dolayısıyla bir danışmanla çalışmak faydalı. Biz veya bizler gibi firmalar işte şu kalınlıkta bir e, tasarım dosyasıyla, açıklama dosyasıyla sizin hayal ettiğiniz o projeyi doküman haline getirerek TÜRSAB'daki o bilimsel heyetin karşısına koyuyor ve onlar evet bu mantıklı geldi bize, verelim arkadaşın desteğini, parasını yapsının kurumsalını söylüyorlar. Özellikle kısa keseceğim. Bir sonraki videoda sorularınız varsa cevaplayacağım.
TÜBİTAK bir derya, çok da girişimcilerin olması gereken bir bölüm. Özellikle bin beş yüz yedi ve bin beş yüz bir TÜBİTAK destekleri diye lütfen internette aratın, daha fazla kurcalayın, yayınlanmış destekleri araştırın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.